Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün yeni bir araçla karşınızdayız arkadaşlar. Bu araç Axial markasının yapmış olduğu SCX6 modelli bir araba arkadaşlar. Normal bizim CRAWLER araçlarımızda hemen hemen sistem aynı. Sadece ondan daha büyük, hemen hemen iki katı daha büyük. Onlar 1.10, bu 1.6. Ölçek olarak da zaten araba biraz heybetli gösteriyor. Tabi bunun artıları nedir? Dezavantajları nedir? Onları da anlatacağız size yavaş yavaş. Arabanın biraz büyüklüğünden dolayı tabi taşıma sıkıntısı yaşanıyor. Çünkü hem ağır hem arabanın bagajına koyması, taşıması, bunlarda biraz sıkıntı yaşanabiliyor. Ondan yana sıkıntı yok. Hani arabası geniş olan arkadaşlarda problem yok ama elimizde gözdirebileceğimiz işte yanıma alayım, şuraya gideyim, buraya gideyim gibisinden biraz sıkıntı yaşatabiliyor. Ama onun haricinde arabanın tırmanması diğer 1.10 araçlara göre hem tekerler büyük olduğu için hem aracın iki teker arası daha uzun olduğu için tırmanma olayı biraz daha bunda farklı arkadaşlar. Daha güzel tırmanıyor. Ve şimdi biz bunu tabii tekerlerini değiştireceğiz. Daha sonra onu size göstereceğiz. Bu araba da Türkiye'de tek olacak. Şimdi gelin ona geçelim. Bakalım Türkiye'deki tek olan SCX6 modeli hangisiymiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte Türkiye'de tek olan SCX6 paletli versiyon. Bu arabanın paletleri 1.5 araçların paletleri normalde. Biz bunu Kraton'da da kullanmıştık. Bütün paletlerin aksamları metal arkadaşlar. Yani alüminyum kısmı sağlam bir malzeme. Patlayacak, kopacak bir malzemeye sahip değil. Biz şimdi bunu bu aracımıza göre uyarlayacağız. Dışarıda arazi performansını deneyeceğiz. Tabii kış geldiği zaman o zaman daha farklı videolar gelecek. İşte arkasında oturacağız, bizi çekecek kızaklar, mızaklar falan filan. Bakalım oradaki performansı nasıl olacak? Ben asıl onu çok merak ediyorum. Çünkü bu arabanın üstüne oturarak, yani benim gibi bir vatandaş 80-90 kilo bir arkadaş üstüne oturup bu arabayı hareket ettiriyor. Şimdi onu da şuradan bir yerden küçük bir video şeklinde ekleriz. Bu arabanın ilk çıktığındaki videolarında, çünkü onlar çok popülerdi. Üstüne oturarak buraya oturuyor vatandaş. Araba iki büklüm oluyor ama gidiyor. Çünkü motoru vesairesi çok torklu, çok kuvvetli bir motoru var. Araç 3S ile çalışıyor. İki tane 3S paralel pille çalışıyor arkadaşlar. Onu da kepini de şuradan çıkarabiliyoruz. Şuradan kısaca bir içini size gösterelim. Sağa sonra detaylı olarak sürüş videolarında göstereceğiz arkadaşlar. İki tane 3S pilimizle çalışıyor. Araç aynı zamanda iki vitesli. Vites servosu burada. Arabanın yön servosu burada. Yön servosu da bildiğim kadarıyla 65 kilo idi. Biz arabayı Ankara'da Safa abimizden aldık. Sağ olsun bizi de kırmadı, yardımcı oldu araba konusunda da. O da zaten çok kullanmamıştı. İlk çıktığında almayı düşünüyorduk. O zaman denk gelmedi diyelim veya fırsat olmadı. Şimdi denk geldi. Şimdi gelin bu canavarı hem lastikli halini hem de paletli halini bir arazide görelim. Ondan sonra kıyaslamayı siz yapın. Bundan sonraki sürüşlerde paletli mi devam edelim, lastiklerle mi devam edelim? Beraber karar verelim arkadaşlar. Gelin şimdi arazi performansına geçelim. Ondan sonra siz de görüşlerinize müracaat edelim.
Garajda hızlar, buzlar, RC araçlar, bizde lastikler asfaltta yanıyor. Adrenalin dolu anlar, driftle başlar, toprak uçuşur, offroad macerası onunla başlar.
Lütfü Garaj, Lütfü Garaj. Lütfü Garaj, Lütfü Garaj. RC model araçların tutkunun adresi. Dünya dünyasında hayaller gerçeğe dönüşüyor. 3D yazıcılar çalışır, çizimler çıkar, modeller oluşur. Süper projeler pistlerde tozu dumana katar. Dünya dünyasında araçlar can buluyor, plastikten çıkıp gerçeğe dönüşüyor. Lütfü'nün ellerinde her detayda tutku, her parçada hazine, her detay özenle işleniyor, her parça özgün. Motor sesleri yankılanıyor etrafta. RC araçlar hızla ilerliyor, virajları kesiyor. Lütfü Garaj bir sanat eseri, kalbimiz çarpıyor, heyecanla doluyoruz. Lütfü Garaj her an bir macera. RC dünyasının süper kahramanı. Tutkumuzla yanıyoruz, hızla ilerliyoruz. Lütfü Garaj, RC dünyasında sonsuz macera ve tutku. Lütfü Garaj RC dünyasında sonsuz macera ve tutku. Lütfü Garaj RC dünyasında sonsuz macera ve tutku. Lütfü Garaj RC dünyasında sonsuz macera ve tutku. Lütfü Garaj, Lütfü Garaj. Lütfü Garaj, Lütfü Garaj. Lütfü Garaj.
Gazı aç, tozu dumanı kat. RC araçla drift yap, hızı yak, lastikler kayar. Toprak uçuşur. Offroad macerası her an başlar. Uzaktan kumanda elimde yola düşerim. Adrenalin dolu anlar kalbimde hissederim. Drift pistinde dönerim, lastikler yanar. Offroad parkurunda zirveye tırmanırım. RC model araçlarla eğlenceye doyarım. Bu tutkum sonsuz, ben bir RC araç aşığıyım.
Garajda rüzgar, buzlar, RC araçlar, pistte lastikler asfaltta yanıyor. Adrenalin dolu anlar, driftle başlar, toprak uçuşur, offroad macerası onunla başlar.
Lütfü Garaj, Lütfü Garaj. Lütfü Garaj, Lütfü Garaj. RC model araçların tutkunun adresi. Dünya dünyasında hayaller gerçeğe dönüşüyor. 3D yazıcılar çalışır, çizimler çıkar, modeller oluşur. Süper projeler pistlerde tozu dumana katar. Dünya dünyasında araçlar can buluyor, plastikten çıkıp gerçeğe dönüşüyor. Lütfü'nün ellerinde her detayda tutku, her parçada hazine, her detay özenle işleniyor, her parça özgün. Motor sesleri yankılanıyor etrafta. RC araçlar hızla ilerliyor, virajları kesiyor. Lütfü Garaj bir sanat eseri, kalbimiz çarpıyor, heyecanla doluyoruz. Lütfü Garaj her an bir macera. RC dünyasının süper kahramanı. Tutkumuzla yanlıyoruz, hızla ilerliyoruz. Lütfü Garaj, RC dünyasında sonsuz macera ve tutku. Lütfü Garaj RC dünyasında sonsuz macera ve tutku. Lütfü Garaj RC dünyasında sonsuz macera ve tutku. Lütfü Garaj RC dünyasında sonsuz macera ve tutku. Lütfü Garaj, Lütfü Garaj. Lütfü Garaj, Lütfü Garaj.
Evet arkadaşlar, şimdi arazi performansını izlediniz. Paletli halini ve tekerlekli halini. Aradaki farkı yorumlarda belirtirseniz seviniriz arkadaşlar. Umarım keyifli bir video olmuştur. İlerleyen zamanlarda farklı paletli proje araçlarımız da mevcut. Onları da yavaş yavaş sizlere göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.